Bence e, Erden Timur'a hani itibar suikastı falan diyoruz ama kötülük değil iyilik yaptılar, farkında değiller. Erden Timur çok daha güçlü bir şekilde başkan adayı olarak geri döner. Hani itibarsızlaştırmaya çalışırken yanlış yaptılar çünkü camia çok seviyor, taraftar çok seviyor. Başarısızlık anında direkt faturayı artık yönetime keserler. Yönetim hiçbir şey anlatamaz. O çok riskli bir iş yaptılar. Gerçekten çok riskli. En azından Şimdi... Dursun Başkan şunu söylemeliydi ya. İşten de olmasa şu süreçte. Erden kardeşim biz e, kader birliği yaptık. Seni bırakmak istemiyoruz. Karar senin ama bunu söyleseydi çok daha farklı olurdu. O zaman Dursun Özbek'e bu kadar ya da Galatasaray yönetimine bu kadar e, tepki ya da e, hedef gösterilmezdi. Şu anda taraftar haklı olarak duygusal, ya bu da bir duygusallık var. Kabul edelim. Taraftar çok duygusal. Erden Timur'u da Icardi kadar seviyorlar.